Ya ben bir şey söyleyeyim mi? Tabii ben, ki unutmamak ben, lazım. Unutmamak Bakın lazım bir şey söyleyeyim, söyleyeyim mi? Söyleyeyim. Bakın biz bence biz fotoğrafın büyüğünü kaçırıyoruz. Fotoğrafın Bak, büyüğüne geleceğiz. Ha bir cümleyle söyleyeyim. Bütün bunlar, bütün bu yapılanlar, bütün bir PR çalışması, direngezi meselesi. Bu direngezi kime direniyorlar? Kenan Evren'e mi direniyorlar? Köylüye dışkı yedirenlere mi direniyorlar? Bu ülkede darbe yapmak isteyenlere mi direniyorlar? Bu ülkenin aksine bunlar köylüye Aha, dışkı yedirenler. Bu bu ülkenin bankalarını peşke çekenlere mi direniyorlar? Bu ülkenin bunları <laughs> heba edenlere mi direniyorlar? Bu ülkenin e, bankalarını faiz, paralarını faiz lobilerine yedirenlere mi direniyorlar? Bu bu gezi diren gezi diren. Neye direniyorlar? Bir bir da ben de direnim yani. Bu ülkenin yararına ise, menfaatine ise herkes ezberlemiş diren gezi diren. Nereye direniyorsunuz? Ya bir direnir de nereye? Ki darbeye mi, tanga mı direniyorsunuz? Bir e böyle zulüm yapanlara mı direniyorsunuz? Köylüyü, kentliyi soyanlara mı direniyorsunuz? Kime direniyorsunuz ya? Kime ya siz sandık varsa Seçime gidersiniz. Bu vatandaş iyi kötüyü görür. Herkesin dersini verir. Herkes de payına razı olur. E sandıktan ibaret değil demokrasi. E silahtan mı ibaret? Tanktan mı ibarettir demokrasi? Yani sokakta yürüyen tanktan mı ibarettir? Bunu da kim söylüyor? Bizim aydınlar. Ben dünkü eee sizin, sizin CHP başkanı Hayır, ben dünkü Mısır darbesinden sonra neyi öğrendim biliyor musun? Namlusunu halka doğrultmuş tanklardan sonra kalemini halka doğrultmuş sözde aydınları da gördüm. Yazıklar olsun. Adam dün darbe oldu sanki o darbe Türkiye'ye sıçacakmış gibi havalara kalktı. Yerlere kalktı. Böyle amuda kalkacak. İnanır mısınız? Bakınız. Bir Müslüman olarak, bir insan olarak, bir siyasetçi olarak dün saat sabahın altısına kadar uyuyamadım. Sanki o tankların namluları benim pencereme dayanmış. Benim pencereme ateş edecek, edeceklermiş gibi üzüldüm. Tedirgin oldum. Ve o generallere, o sisiye, misiye, kisiye, pisiye nalet yağdırdım. Allah belanızı versin. Ya siz kimsiniz ya? Ben seni kurtaracağım. Ben ordu Sen kimsin ya? Sen asker sen git sınırları koru. Gelmişsin ben senin sana demokrasi getir. ne demokrasi? Sende demokrasi mi var ya? Sen i̇şte onbaşı başı eri eziyor, çavuş on başı eziyor. Size bir yerleşik yapı vardı. Herkeste bir zaten bir hakimet şeyi vardır. Yani bir kimse kimseye karşı bir şey konuşabilir mi? Orada bir özgürlük var mı? Disiplin gereği de olsun. Tabii kendi disiplin kuralları var. Şimdi ya. öyle değil mi? Yani o ülkenin Sazi vatandaşı Bey, öyle disipline edebilir misin? Hazır Yok, hazır Hayır, şimdi... açtınız. Şunlardan okuyalım.